Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası, tüm hayırları hepimizin üzerine olsun inşallah. İnşallah bugün İbn Arabi Hazretlerinin Füsusül Hikem ve Fütuhat-ı Mekke'den alıntılarla ilgili devam etmiş olduğumuz geçen ders birinci bölümünü işlemiştik. Zihnin susturulması ile ilgili konumuzdu. İnşallah bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son her insanın baskın bir esması olduğundan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. O dersi dinleyen arkadaşlarım hatırlayacak. İnşallah bugün e, yeni bir başlıkla dersimize devam ediyoruz. Dersimize başlamadan önce sizlerden istirhamım, kanalımıza abone olun, beğeni bırakın, katılın, destek verin inşallah. Bu arada Elfabex kanalının alt kanalları olarak Elfabex Sounds dediğimiz frekansların oluşturduğu enstrümantal müziklerin ve tınıların olduğu bir kanalımız var inşallah. Elfabex'te verdiğimiz medyatif seslerle ilgili kısmı buraya taşıyorum. Yine Elfabex'te de yayınlarımız o konuda devam edecek ama ağırlıklı olarak hepsi burada olmuş olacak. Zaten ortak bir çalışma. Bu kanalımıza da ekranda göreceksiniz kanalın ismini. Ee, abone olun, paylaşın. Aynı zamanda çocuk kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin. Dikkat eden kardeşlerimiz abone oluyorlar, yazıyorlar. Desteklerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kanalın devam etmesi karşıdan gelen talebin yoğunluğuna bağlı bir durum. O yüzden dolayı sizlerin desteklerini bekliyorum. Bu benim için ayrı bir moral kaynağı oluyor. İnanın bu videoları hazırlarken tamamen kendim hazırlıyorum, çalışıyorum. Hatalarım olabilir. Hatalarımdan dolayı affınıza sığınırım. Gerçekten zamanımın büyük bölümü dışarıda çalışmamın dışında buraya ayırıyorum. Bazen gece birleri, ikileri bulabiliyor çalışmalarım çoğunlukla. Her gün geliyorum, biraz daha çalışmamı devam ettiriyorum ki sizlere bir şeyler aktarabileyim. Bu noktada gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Hepinizden Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geçen dersimizde zihni susturmanın yollarından bir tanesi de davranış diyeti. Hepimizin zayıflama diyeti olduğu gibi susma diyeti ve davranış diyeti de olması gerekir ki bu nefsin otomatik tepkilerini kırar. Peki bu davranış diyeti nedir? Bununla ilgili inşallah sizlere bilgi vereceğim. Bundan bir önceki konuda baskın esmada, esmadan bahsetmiştim. Allah'ın insanın üzerindeki esmaların hepsi tecelli eder ama bir de baskın esmalar vardır. Biz buna galip esma diyoruz. Bunun üzerinden devam edecek olursak davranış diyetini, baskın esma nasıl bulunur? Bunun yolu kardeşim işte davranış diyetidir. Yani günlük hayatta nefse en ters davranışları bilinçli şekilde seçmek ve uygulamaktır. Örneğin kızman gereken bir kişiye öfkelenmemek. Normalde zihin öfkeyle dolup taşar. Günlerce içinden kavga edersiniz değil mi? Ama öfkeyi yutmak El-Halim ismini açığa çıkarır. O anda nefs, nefis aç kalır. Zihin sakinleşir. Veya çocuğunu gerçekten dinlemek. Zihin çoğu zaman kendi düşünceleriyle meşguldür. Ama çocuğunun bir sözüne kulak vermek Es-Semi ismini sende canlandırır, tecelli eder. Ve o an zihin susar çünkü Hakk'ın sesi devreye girer.
Veya eşinize küçük bir hediye vermek, mesela bir çiçek, başka bir şey de olabilir. Zihin hesap yapar. Buna gerek var mı? Nefis küçümser. Zaten mecbursun. Ama sen bunu gönüllü yaparsan Allah'ın El-Vedud ismi sende açılır. Zihin sevgiyle susar. Nefis itiraz istemez. Veya bir dostuna vefa göstermek. Günümüz dünyasında insanlar hep çıkar ilişkilerine alışmış. Ama karşılıksız bir iyilik yaptığında El-Mu'in ismi tecelli eder ve zihin bu iyiliğin huzuruyla susar. Bu davranışlarımız küçük gibi görünür ama zihnin gürültüsünü keser kardeşlerim. Çünkü zihin en çok nefsin otomatik tepkilerinden beslenir. Sen o otomatik tepkiyi kırıp tersini yaptığında zihin şaşırır. Eski yolları bulamaz. Yeni bir yol arar ve bu yol Hakk'ın isimlerine açılır. Modern psikolojide buna davranışsal yeniden yapılandırma, programlama deniyor. Ama insan düşüncelerini ne yapar? Susturamaz. Davranışlarını değiştirebilir ve davranışları değişince düşünceler de dönüşmeye başlar. Örneğin öfke üzerine yapılmış araştırmalara baktığımızda ortaya çıkan sonuç, bir insan öfkelenmek yerine sakin davranmayı seçerse birkaç dakika sonra gerçekten öfkesi azalır. Çünkü beyin davranışı duygunun işareti zanneder. Burada en önemli şey öfkene hakim olabilmektir. Bununla ilgili hadis de var. Sakin davranış zihne sakinlik sinyali gönderir. Bu modern bilimin İbn Arabi'nin davrandıkça zikret anlayışına verdiği en net teyittir. Evet kardeşlerim, şunu unutmayın. Davranış diyeti sadece bireysel huzur değildir. Toplumsal huzurun da temelidir. Bir baba öfkesini tuttuğunda evin zihinsel atmosferini de temizler. Bir anne çocuğunu dinlediğinde evin güvenini kurar. Bir eş sevgisini gösterdiğinde evin ruhu değişir. Böyle de, böylece davranış diyeti bireysel zikirden toplumsal zikre dönüşür. Siz yapın, karşıdaki yapmasa bile bunları. Siz yaptığınız zaman sizdeki o enerji ona da geçecektir. Kur'an'daki ilahi yasa da şunu söyler. Bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez diyor Ra'd suresi on birinci ayette.
Bu konudaki diğer bir başlığımız ise sessizlik çalışmasıdır. Esmayı hatırlayarak zihni hakka çevirme. Şimdi bir soru sorayım. Sen kendi baskın esmanı buldun mu? Size soruyorum. Hepinize. Davranışlarını gözlemlediğinde hangi isim sende daha çok açılıyor? Sabır mı? Sevgi mi? Dinleme mi? Yardım etme mi? İşte zihnini susturmanın kapısı buradan açılacak. Çünkü her insanın hakka giden yolu farklıdır. Birinde El-Halim ismi baskındır. Onda sabırla zihin susar. Birinde El-Vedud baskındır. Onda sevgiyle zihin susar. Birinde Es-Semi baskındır. Onda dinlemekle zihin susar. Ve İbn Arabi'ye göre insanın esması onun kaderidir. Kendi esmasını fark eden zihnini yönetir. Zihnini yöneten ise hayatını yönetir. Evet, İbn Arabi Hazretleri der ki, zihin kendi başına asla boş kalmaz. Boşluk ya Hakk'ın zikriyle dolar ya da nefsin fısıltılarıyla. Bu yüzden zihinle mücadele aslında bir yer değiştirme mücadelesidir. Nefsin fısıltılarını Hakk'ın isimleriyle değiştirmek gerekir. Ama bu sadece kelime tekrarıyla olmaz. Gerçek yöntem, davranış diyetinden sonra gelen sessizlik çalışmasıdır. Evet kardeşlerim, davranış diyetiyle baskın esmanı buldun. Öfke yerine sabır, kaygı yerine güven, bencillik yerine sevgi, dikkatsizlik yerine dinleme gösterdin. Bunların hepsi zihnindeki uğultuyu zayıflattı. Ama şimdi asıl mesele o uğultunun tamamen susturulmasıdır. Bunun için de size bir pratik öneriyorum. Her gün belirli bir vakitte birkaç dakika sessizce bir yerde oturun. Bu sıradan bir oturuş değildir. Hiçbir özel kelime tekrarı yok. Hiçbir özel nefes tekniği yok. Sadece bir hatırlama var. Bugün hangi esma bende açığa çıktı? Çocuğunu dinledin mi? O an Es-Semi sende açılmıştı. Öfkeni tuttun mu? O an El-Halim sende açılmıştı. Eşine küçük bir sevgi gösterdin mi? O an El-Vedud sende açılmıştı. Bu anları hatırlamak zihni Hakk'ın zikrine yeniden bağlar.
Çünkü insanın zihninde en güçlü sessizlik anları esmayı yaşadığı anlardır. Modern psikolojide buna pozitif yeniden çağırma derler. İnsanın zihnine huzur veren anları bilinçli şekilde, şekilde geri çağırmasıdır. Ama tasavvuf açısından bu sadece huzur değil, Hakk'ın zikridir kardeşlerim. Çünkü o davranış bir esmanın tecellisidir. Esma hatırlandığında zihin kendi sesini keser o an. Hakk'ın sesi duyulur. Evet. Buradaki diyetimizin ne olduğunu inşallah anlaşılmıştır. Diğer bir konu ise bu noktada sessizliği susturmadaki diğer bir metot murakabenin derinliğidir. Tevekkül, teslimiyet ve ilham kapısı diyoruz biz buna. Burada çok önemli bir nokta var kardeşlerim. Zihni susturmak düşünceleri zorla bastırmak değildir. Çünkü bastırılan düşünce daha güçlü ne olur geriye döner. Ve İbn Arabi der ki zihni susturmak onu Hakk'ın isimlerine misafir etmektir. Yani düşünceleri kovmak yerine onların üzerine Hakk'ın esmasını yerleştirmek. Evet, sen öfkeyi bastırmaya çalışırsan öfke daha güçlü döner. Ama sabırla dönüştürürsen ne olur? Öfke susar. Sen kaygıyı kovmaya çalışırsan kaygı daha da büyür. Ama güven ile ona yer açarsan kaygı söner. Bunu bir metaforla anlatacak olursak, zihin bir odadır. Bu odada sürekli konuşan insanlar vardır. Onları susturamazsın. Bağırmaya devam ederler. Ama odaya Hakk'ın isimlerini misafir ettiğinde diğer sesler kendiliğinden susar. Çünkü o anda odada Hakk'ın nuru vardır. İşte kardeşlerim, sessizlik çalışması budur. Her gün davranış diyetiyle ortaya çıkan baskın esmanı hatırlamak ve o esmanın doğurduğu sessizliği zihnine yerleştirmek.
Bunu yapan kişi şunu fark eder. Zihin kendi sesinden yorulur artık. O uğultu insanı tüketir. Ama Hakk'ın isimleri zihni besler, kalbi aydınlatır ve insan gerçek sessizliği bulur burada. Ve modern psikoloji bunu şöyle açıklar. Bir insanın zihni tekrar eden negatif düşüncelerle dolduğunda ruminasyon oluşur. Bu zihnin aynı şeyi sürekli tekrar etmesidir. Ki ruminasyonla ilgili üç dört hafta önce bir ders vermiştim. Onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Tasavvuf ise bu döngüyü yüzyıllar önce kırmıştır kardeşlerim. Zikir. Ama bu zikir sadece dilde değil, davranışta ve sessizlikte yapılır. Ve şunu unutmamalıyız. Sessizlik boşluk değildir. Sessizlik, Hakk'ın sesini duymak için açılan bir kapıdır. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, söz biter, sessizlik başlar ve sessizlikte Hak konuşur. İbn Arabi'nin öğretisine göre baktığımızda zihin sustuğunda kalp işitmeye başlar. Kalp işittiğinde ise Hakk'ın hakikati içine doğar. Bu vahiy değildir. Bu ilhamdır kardeşim. Allah kulunun kalbine ilham eder ve bu ilham hayatı yönetmenin en güçlü yoludur. İşte ledün ilmi sırrı da burada açılmaya başlar. Davranış diyetiyle nefsi eğittik. Sessizlik çalışmasıyla zihni susturduk. Şimdi artık sıra büyük kapanışta. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin sözü bir. Mevlana'nın hikmeti ve İbni Ataullah'ın Kaddesallahu sırrahının işaretiyle bu yolculuğu tamamlamak. Daha buna Abdülkadir Geylani, Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerini, İmam-ı Rabbani Hazretlerini bunları ekleyebiliriz. Ama hepsi aynı yolun yolcusu ve hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını örnek almış. Onun sünnet-i seniyesini yaşayarak bu aşamaları tamamlamış. Ve bu aşamalar nedir? İnşallah bir sonraki dersimizde başlık olarak merhametle susmak, zihnin değil kalbin konuştuğu yerdir başlığıyla inşallah dersimize devam etmiş olacağız.
Bugünlük beni mazur görün. Dersimize burada inşallah ara veriyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla ve güzellikle kalın benim değerli kardeşlerim.